Aleykümselam. Bak şimdi öyle.
Allah'ını sen Çalışmıyorum. Arayayım ben seni geçer geçmez. Öyle mi?
Ben buradan
Da Photoshop veya Corel aç da orada çalışma yap bari.
He.
Fotoğraf üzerinden çalışma yap bari.
Bir de ayağımla bilgisayarı tamir ederken görseniz, ha, o zaman tam olurdu.
Ah. Diyorum da uzman
Belki de. Bazen aşağıda bir yerde oturuyor. Köşede oturuyorum, o taraflara mı geldiniz acaba?
Bu programı herkes kullanamıyor.
Yok, Kösele Yani sana çok dandik geliyor.
Bu biraz ağır bir program. Ahmet Elagöz, Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürlüğü'nde kamu görevlisi olarak çalışmaktayım. Doğuştan engelli olarak doğdum. Kurumun, kurumun bilgi işlem, bilgi işlem görevlisiyim. Bilgisayarla alakalı her türlü işi yapıyorum. Daha çok grafik ve web tasarım üzerinde yoğunlaşıyorum çalışmalarım. Bu engellilikten dolayı ellerimi, ellerimi fonksiyon dışı olduğundan dolayı ayaklarımla kullanıyorum bilgisayarı. Üniversite, üniversite okurken de ayaklarımla kullandım. Kalem, kalem, defter, kitaplarımı hep ayaklarımla kullandım. Bu benim bilgisayar merakım, merakım benim bilgi işleme olan alakamdan dolayıdır. Bu yüzden kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir web tasarımı yapmaya çalıştım. Grafik çalışmaları yapıyorum. Animasyon gösterileri yapıyorum. Grafik e, kuruma, kurumun ihtiyaç duyacağı afiş ve broşürleri hazırlamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bunları yapmaya çalışıyorum. Yaparken de bunlardan zevk alıyorum. Yapıyorum.
Şöyle söylesene.
Yani bu işi yaparken aşkla, zevkle yapıyorum.
Çalışma azmim daha da artıyor. Çalışmaya daha da istekli hale geliyorum. Yorulmuyorum, sıkıntım yok yani. Herhangi bir şeyim yok. En son olarak söylemek istediğim, engelli olup da anne babalarına, anne babalarına buradan seslenmek istiyorum, engelli çocuklarına. Kesinlikle çocuklarını öze bağımlı bırakmasınlar, serbest bıraksınlar. Benim annem babam bu konuda bana son derece bütün isteklerimi yerine getirdi. Bana son derece güvenerek ben bu aşamaya kadar geldim. Lütfen engellilere, engelli gözüne bakmayın, engelsiz olarak bakın.
Nasılsınız, iyi misiniz?